Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Godzilla ile savaştık arkadaşlar. Ee, ondan sonra King Kong'la savaştık ve bugün ee, zombilerle savaşacağız arkadaşlar. Fakat bu normal bir zombiler değil. Bu arkadaşlar böyle ee, zombi pigman savaşçılar, e, ondan sonra zombi minerlar, zombi farmerlar, zombi soldier'lar arkadaşlar. Ben bunları spamladım. E, böyle hepsinden onar tane falan spamladım arkadaşlar, bana tek attılar. O yüzden dolayı e, her seferinde otuz iki tanesi otuz iki tanesini spamlayacağız ve ondan sonra savaşmaya hazır olacağız. Hiçbir şekilde silah almayacağım. Sadece arkadaşlar bir dakika. Eee... Şöyle iki tane yeşil apple alalım. Bir de arkadaşlar altmış dört tane alalım. Zaten hepsini yemeyeceğim. Sadece arkadaşlar karnım acıktığında falan filan yiyeceğim yani. Ve e, ayrıca zon, e, Enchlik Apple falan da hiç fayda etmiyor. Ben e, Enchlik Apple demiştim. E, o yüzden dolayı e, yani Enchlik Apple değil, tamamen şansımız olacak. Ve güzel, eğer böyle nişan alırsak, güzel savaşırsak büyük ihtimal hepsini öldüreceğiz yani. Şimdi bakalım ilk olarak e, zombi minerlarla e, savaşacağım arkadaşlar. otuz iki tane spamlayacağım. Game mode'dan çıkacağım yani. Hatta aynen game mode'da diye spamlıyor, yoksa bize sıkarlar. Ayrıca bir dakika. E, difficulty iki yapalım. Ayrıca arkadaşlar e, dört bir dakika beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi dört otuz otuz bir otuz iki tamamdır abim. Şimdi E, difficulty değil. Şunu da şöyle artık atalım ve uzaklaşalım abi. Golden Apple'ları da şöyle alalım arkadaşlar. E, ayrıca arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok ama çok mutlu olurum. Daha fazla bu tarz değişik videonun gelmesi istiyorsanız arkadaşlar sadece iki saniye başından videoyu beğenmeyi unutmayın ve abi adam olacaksınız oğlum. Abi <laughs> ho, çok feci parçalandınız ha. Bu arada arkadaşlar bu farmerlar tamamen e, böyle e, bunlar arkadan silah falan atıyor ama çoğu arkadaşlar kazmacı oluyor bunların ve abi gözünüzü seveyim, bir uzayın abi buradan, bir uzayın abi, bir uzayın abi. Headshot yediğiniz anda yok olursunuz abi. Adam, oha silah bitti. Minigun abi en iyisidir oğlum. Adam olacaksınız. Abi çok fena tarıyor yalnız bu da ama e, bunu bitirmemiz lazım. Şey yapalım. E, bunu da sıkalım abi. Hop bir dakika. Abi bu, bu abi bitti bu da ya. Tekli al tamam. Adam olacaksınız oğlum. Abi hadi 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 hadi. Aa bu da bitti. Aldım revolver'ı. Hadi abi hadi ölürsünüz, hadi ölün, hadi ölün abi, hadi ölün abi. Abi gözünüzü seveyim, bunlar ölümsüz çıktınız abi, bir dakika. Hop kafadan. Hop adam ol. Hop abi bu da bitti. Abi o değil arkadaşlar, büyük ihtimalle silah almak zorunda kalabiliriz abi, baksanıza daha ilk baştan kaç tane silah harcadık yani. Tamamdır abi, geçtik, şimdi şey yapalım. Game Mode bire geçelim. Ee, bu silah da bitmek üzere zaten, şey yapalım. Şimdi arkadaşlar zombi e, farmerları spamlayacağız. Şöyle beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, otuz, otuz, otuz iki tane. Daha büyük ihtimal daha fazla olmuştur ama olsun abi. Şimdi yarım saat <laughs> saymaya üşendim. Şöyle yapalım. Game mode sıfır, bir dakika, game mode sıfır. Hop aman abi, golden apple, golden apple, golden apple. Abi gözünü seveyim. Oha ne fırlatıyor lan o. Abi gözünü seveyim, bir dakika.
Vallahi çok fena tararım abi. Vallahi çok fena tararım. Adam olacaksınız oğlum. Hiç affetmem. Hiç affetme. Abi bir dakika. Ee, bunu tarayalım. Hadi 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 abi. Arkadaşlar sıkıntı olacak ya. Vallahi sıkıntı olacak yani. Şöyle sniper'la sıkıyorum abi. Zoomsuz vuruyorum. Zoomsuz. Abi bunlar bitmiyor ki. Abi şaka gibi yalnız. Harbiden şaka gibi yalnız. Bir dakika. Büyük ihtimalle silah alacağız arkadaşlar ya. Bakalım silahsız nereye kadar gidebileceğiz. Yani büyük ihtimalle bir otuz iki tane daha savaşırız ama geri kalan otuz iki ile hiçbir şey yapamayız yani. Bakalım. Hadi abi. Ama abi bu da bitti. Gözünü seveyim ya. Pompalı da sıra. Pompalı en iyisidir abi pompalı ya. Vallahi pompalıyı seviyorum abi. Hadi hadi. Bu da bitti abi. Gözünü seveyim bir dakika. Tara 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 tamam. Sen abi gözünü seveyim bir uza. Ölü, ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz. Ölüyoruz abi. Öl, ölmemem lazım, ölmemem lazım ve işte bu. Bitti abi, tamamdır. Şimdi elimizde yine birkaç silah kaldı. Bakalım bunlarla nereye kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Ve ayrıca e, difficulty sıfır e, yazalım, iki yapalım. Tekrardan sonra time set sıfır yazalım abi. Bir etraf böyle bir e, aydınlansın yani. Şimdi şunlara zombi e, solculardan arkadaşlar şöyle e, game mode bire girelim hemen. Game mode bir tamam. Şöyle bir arkadaşlar spamlayalım. otuz iki tane değil, belki otuz tane, belki kırk tane olacak. O yüzden dolayı e, tam olarak saymayacağım ve büyük ihtimal otuz ikiden fazla olmuştur diye düşünüyorum. Şimdi e, savaşalım bakalım. Game mode sıfır yapıyorum abim. Oğlum adam bunlar bir de ateş mateş de diyor yalnız. Bunlar bayağı bir tehlikeli abi bunlar. Bir dakika. Hadi abi, abi bitti. Abi taramayın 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 taramayın. <laughs> Abi çok fena tarıyor, bir dakika. İlk tarayanları öldürmem lazım abi benim. İlk benim tarayanları öldürmem lazım abi. Hadi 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 hop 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 hop. Abi bir dakika. Tara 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 tara. Bitti abi. Hadi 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 tara tara. Abi ta o bunları temizleyeceğiz herhalde abi. O değil de hiç golden apple falan filan yemedik abi. Çok güzel oldu. Ee, ve silahımız bitti abi. Geçmiş olsun. Gözünüzü seveyim. Bu ne ya? Böyle vursam falan filan. Abi bir dakika, bu ne kadar vur. Oo bayağı vuruyorlar abi. Hepsi aynı anda bir vursa direkt ölür zaten. Bakalım. Hiç e, değişik falan filan bir şeyler yok abi. Hmm. O zaman arkadaşlar Game Mode bire geçeceğiz. E, bir envanterimizi şöyle hatta bir clear çekelim abi. Buradan e, ne alsak ne alsak abi. Combat Knife alalım arkadaşlar. Bir de Flamethrower alalım. Bir de e, M L G mi alsam abi ya? Bayağı mermisi var bunun ya. Oo bir de granit falan bomba da alayım abi ha. Güzel olur vallahi. Başka da bir şey yok sanırsam abi. Değişik şeyler falan filan. Tamamdır abi. Şimdi Game Mode sıfır yazıyorum ve o oho oho nasıl vurdu bir dakika. Vallahi bomba atıyorum. Attım. At.
Evet, ee, ara sıra böyle sorunlar olabiliyor abi. O yüzden dolayı şöyle girelim hızlıca. Uyuz oldum şu anda. Vallahi uyuz oldum. Aha, hepsi <laughs> hepsi ölmüş, hepsi ölmüş, hepsi ölmüş. Güzel. Ee, şey yapalım. Ee, Game Mode biri girelim. Ee, tamam şöyle hemen paylaşalım Game Mode. Abi gözünü seveyim ya. Bu, bu arada arkadaşlar bu modda e, patlayıcı bir şey patlattığımızda nedense hep oyundan atıyor böyle abi. Bir garip olaylar oluyor. Onu da yorumlara yazarsanız çok çok sevinirim gerçekten. Şimdi eee, pompalı almamız lazım abi bizim. Pompalı, bir dakika şunu blast, bir dakika blaster değil mi? Şöyle bir M dört falan filan alalım abi. Bir de e, pompalı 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 pompalı. Shotgun yazalım şuraya direkt. Aynen, bir tane arkadaşlar pompalı aldım. Şimdi zombi yazalım. otuz iki tane şundan alalım. Ve e, bir de set alalım arkadaşlar. Daha sonrasında savaşa tekrardan başlayalım yani. Bu sefer abi Hazar set alacağım ya. Hazar setini beğeniyorum renginden dolayı. Şimdi abim Game Mode birdeyiz. Bu arada arkadaşlar bu zombi pigmanlar aşırı güçlü ve oha. O bayağı güçlü sanırsam bu an. Bu arada hani yorumlarda falan filan zaten siz bunu istiyordunuz arkadaşlar. O yüzden dolayı e, ben de hani bu tarz zombilerle savaşmak istedim. Abi bunlar yalnız bayağı sıkıntılı abi. Thompson kaynıyor ellerinde. Bir dakika şöyle yapalım. Eee, bir tur daha yaparsak herhalde otuz iki taneden fazla olacak. Aynen, tamamdır abim. Şimdi altın elma alalım abi, şöyle iki tane. Şu ağacın arkasına saklanalım ve Game Mode sıfır abi, kolay gelsin. Bir tane Golden Apple. Abi. Vallahi geliyorlar. Vallahi geliyorlar oğlum adam. Evet, e, fatal error verdi abi. Gözünü seveyim, niye fatal error veriyor ya? Aha. Abi bir dakika. Abi niye bunlar kayboldu? Bir dakika. Uyuz oldum. Game Mode bir. Ee, paylaşalım tekrardan. Game Mode bire geçelim. Zombie Pigman abi spamlıyorum tekrardan. Herhalde bunların elinde bazen bir dakika şöyle şey silahları oluyor herhalde. Patlayıcı silahlar izin vermediğinden dolayı sıkıntı oluyor. Şöyle yapalım. Şunları spamlayalım. Daha sonrasında zombi e, askerlerinden spamlayalım abi bayağı bir. Aynen, o zaman olabilir bence. Şöyle bir spamlayalım. Herhalde bayağı bir oldu yani. Bayağı bayağı bir oldu hatta. Şunu da şöyle atalım. Ee, şuradaki arkadaşlar ağacın arkasına <laughs> saklanalım. Ve Game Mode sıfır geçtim abi. Kolay gelsin. Adam olacaksınız oğlum. Adam abi çok fena tarıyorlar, bir dakika. Adam olacaksınız. Abi şu kanları falan görünce böyle bir rahatlıyorum yalnız abi. Ne kadar bende bir canilik var ya. Vallahi çok caniyim. Hadi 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 hadi. Abi yapmayın etmeyin. Kürekçiler geliyor abi. Uzaktan da sıkmaya çalışıyorum. Uzaktakilerin çoğunu öldürdüm galiba. Abi bir dakika. Oğlum siz kaşındınız lan. Siz kaşındınız lan. Oğlum sizi ben ya abi oha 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 oha. Hadi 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 Bay- bayağı bir şey yaptık, tamam.
Her yeri ateşe veriyorum abi. Her yeri ateşe veriyorum. Her yeri ateşe veriyorum. Adam olacaksınız oğlum. Son pompalımız kaldı. Hadi hadi. Hop oba. Hoba. Hoba. Hop oba. Bir dakika abi, ölümsüz yalnız bu zombi pigman'a. Hop oba. Bakayım birkaç tane kalmış mı? Hepsi bitmiş abi. İşte bu. <laughs> Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Böyle biraz failli video oldu ama e, yorumlarda görmüştüm arkadaşlar. Gerçekten bir de mesaj da gelmişti arkadaşlar. Gerçekten çok çok istemiştiniz e, zombilerle savaşmamı. E, diğer video çünkü arkadaşlar bir iki tane böyle öldürmüştük. Ve e, dediğim gibi arkadaşlar daha fazla bu tarz değişik videolar istiyorsanız açıklamadan e, açıklamadan ne abi? Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.